Karmaşık sayılarda toplama çıkarma, bu da çok basit. Karmaşık sayılarda toplama çıkarma yaparken sayıyı sayıyla, i'liyi i'liyle toplayacağız. Mesela ya da çıkaracağız çıkarma yaparken Z bir ile Z ikiyi topla diyor. Eksi beş ile eksi ikiyi topluyoruz. Eksi beş ile artı ikiyi pardon. Artı i'li ile de i'liyi. üç i artı eksi i gibi düşünebilirsiniz. Ne gelir? Eksi üç artı iki i. İşte bu kadar arkadaşlar. Eksi üç artı iki i. Karmaşık sayılarda çarpmada ise tek tek çarpacağız. Birinciyi birinci ile, birinciyi ikinci ile, ikinciyi birinci ile şeklinde tek tek gideceğiz. Mesela sizinle ilk çarpmamızı yapalım. üç artı i ile iki eksi üç i'yi çarpalım. üç artı i ile iki eksi üç i'yi çarpıyoruz. üç ile ikiyi çarptık altı. üç ile eksi üç i'yi çarptık eksi dokuz i. İ ile ikiyi çarptık iki i. İ ile eksi üç i'yi çarptık eksi üç çarpı i'nin karesi. Şimdi altı eksi dokuz i artı iki i. Şimdi i'nin karesi eksi bir arkadaşlar. Bunu zaten fazlasıyla göreceğiz. İ'nin karesi eksi bir. Az önce de ispatlamıştık. Eksi bir ile eksi üçü çarptık. Artı üç. altı burada. üç de burada. dokuz. dokuz i, iki i eksi yedi i. Şimdi çarpımımızı yaptık. dokuz eksi yedi i bulduk. Evet. Z ile dört eksi iki i ile bir eksi üç i yani W'nun eşleneğini çarpacakmışız arkadaşlar. Şimdi evet çarpıyoruz. dört ile biri çarptık dört. dört ile eksi üç i'yi çarptık eksi on iki i. Eksi iki ile biri çarptık eksi iki i. Eksi iki ile eksi üç i'yi çarptık altı i kare. Ve unutmuyoruz i kare neydi? Eksi bir çok çok kullanılacak. Şimdi dört buradan eksi bir eksi altı da burası oldu. Eksi iki. Eksi on dört i. Evet eksi iki eksi on dört i. Uzun uzun çarpmaktan yorulduysak eşlenek çarpmak bize kolay gelecek arkadaşlar. Şimdi iki sayı eşlenekse böyle uzun uzun tek tek çarpmaya gerek yok. E, iki sayıyı eşlenek sayılar çarparken birincinin karesi ikincinin karesi olay bitti. Yani bu ikisini çarpacağız ya. üçün karesi. Yalnız i'yi almıyoruz. ikinin karesi arada da hep artı var. üçün karesi ikinin karesi arada da, arada da hep artı var. dokuz, dört daha on üç. Bu bildiğimiz iki kare farkından geliyor arkadaşlar. iki kare farkında e, mesela a eksi ib ile a artı i b'yi çarpmak isteseniz ne olur? Birincinin karesi eksi ikincinin karesi olur. İşte burada i kareden bir eksi bir geleceği için otomatik artıya dönüşüyor. Bu nedenle üç artı iki, üç eksi iki gibi iki eşleneği çarparken olay çok basit. Birincinin karesi, ikincinin karesi hep topla.
Mesela bu da bir eşlenek. O zaman ne yapacağım? Eksi ikinin karesi, dördün karesi ve hep topla arkadaşlar. dört artı on altıdan yirmi. Evet arkadaşlar, bunda da nasıl çarparız? Bununla bunu çarpalım. birin karesi artı kök ikinin karesi çarpı bu ikisini çarpalım. ikinin karesi artı üçün karesi. Şimdi buradan beş geldi. Buradan da dört, dokuz, on üç geldi. Cevabımız altmış beş. Bölme. Karmaşık sayılarda bölme diye bir şey yok. Ama başlık var. Nasıl olacak? İşte karmaşık sayılarda bölme yapmıyoruz arkadaşlar. Paydayı i'den kurtarıyoruz. Ana mantık bu. Paydayı i'den kurtarmak. Peki paydayı i'den nasıl kurtarıyoruz? Eşleneğiyle çarparak. Eşleneğiyle çarptığınız zaman bölmeyi de sağlamış oluyorsunuz. bir eksi i için üst taraf için üzgünüm biraz uzun olacak. Ama alt taraf direkt birin karesi artı birin karesi. Şimdi üst tarafı tek tek çarpalım. bir eksi üç i. Şimdi i'yi dağıtıyorum. Eksi i artı üç i kare. Üstü direkt çarptım. Altta iki oldu. Şimdi üstten neler geldi? Ee, eksi üç i, eksi dört i, bir eksi dört i. İ'nin karesi neydi arkadaşlar? Eksi bir. Eksi biri de üç ile çarptık. Eksi üç bölü iki. Son olarak eksi iki eksi dört i bölü iki oldu. Üst tarafı iki parantezine aldığımızda eksi bir, eksi iki i bölü iki ve eksi bir eksi iki i olarak cevabımızı bulmuş oluruz. Evet, yok bölmede bölme yok. Karmaşık sayılarda bölme yok. Paydayı i'den kurtarmak var. Hemen kurtaralım. Kurtarıyorum. Seni de kurtarıyorum. Onu da kurtardık. Önce birinciyi bir kurtaralım. Ne olur? iki i çarpı bir artı i bölü bir artı bir. Ee, onda bunu bir hesaplayalım o zaman. Hatta iki i çarpı burası da neydi? bir artı i idi. Ee, iki i ile biri çarptık. iki i. iki ile i'yi çarptık. iki i kare bölü iki. Şimdi arkadaşlar buradan iki i eksi iki, çünkü i karemiz eksi birdi, bölü iki. Her tarafı da bire ikiye böldüğümüz zaman i eksi bir gelir. Şimdi ikincisine de yapalım. Hatta burada yapayım onu da. İ çarpı üç eksi i bölü i'nin karesi. üç i içeri dağıttım i'yi. Bir daha çarptım içeri. İ karede eksi birdi arkadaşlar. Ne oldu buradan da? üç i bir eksi bir bu. Eksi de önünde var, artı bir bölü eksi bir. Yani eksi üç i eksi bir de bu geldi. Şimdi hepsini yerine yerleştirelim. Birincisi ne oldu? İ eksi bir. Eksi ikincisi ne oldu? Eksi üç i eksi bir. Şimdi oradan da i eksi bir artı üç i artı bir dört i. dört i geldi arkadaşlar.